Bir hatıra ormanı oluşturuluyor.
Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Anadolu Ajansı'nın düzenlediği yılın fotoğrafları oylamasında tercihini yaptı.
Ne güzel.
Çelik, AA muhabirleri ve foto muhabirlerinin yurt içinde ve dışında çektiği haber, çevre-yaşam ve spor kategorilerinde fotoğrafları inceledi. Haberde tercihini Emrah Yorulmaz'ın "TOGG'un ilk yolculuğu" fotoğrafından yana kullanan Çelik, çevre yaşamda Şebnem Coşkun'un "Gün ışığı ağları", sporda ise Elif Öztürk Özgöncü'nün "Şampiyonlar karesini seçti. Çelik, oylamaya sunulan fotoğrafların her birinin diğerinden başarılı çalışma olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Fotoğrafları inceledim. Her biri kendi alanında çok başarılı fotoğraflar. Seçmekte gerçekten zorlandım. Yani gerçekten emek verilmiş fotoğraflar. Biz de seçimimizi yaptık her alanda. Çok başarılı çalışmalar olmuş. Bu sene de geçen sene olduğu gibi tekrar seçimlerimizi yaptık. Bu fotoğrafları çeken arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Her biri birbirinden başarılıydı. Başarılar diliyoruz. Herkesin bir dikili ağacı olması da güzel. Biz zaten bakanlık olarak sürekli bu ağaç dikim kampanyalarını gerçekleştiriyoruz. Bayağı bir dikili ağacımız oldu. Bu konuda da teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Dikili ağacımızın da inşallah büyüyüp kocaman bir ağaç olduğunu da görmek nasip olur.
Ne güzel.